Arkadaşlar merhaba. Size balık avındayken misinamız karıştığında, kuş gözü yaptığında, çöpleştiğinde, kesmek, kopartmak zorunda kaldığımızda iki misinamızı nasıl birbirine ekleyeceğiz onu göstereceğim. Double uni knot dedikleri bir düğüm şekli. İki ipimizi elimizi bir 15 santim kadar mesafe bırakacak şekilde alıyoruz arkadaşlar. Yan yana getirip daha sonra sağ veya sol taraf fark etmez, hangisi kolayınıza geliyorsa bir ucu, kısa olan bir ucu alıyoruz. Şöyle bir halka yapıyoruz. Bu halkayı yaptıktan sonra bu halka büyük olursa düğüm atmamız da kolay oluyor. Halkanın içerisinden bu kısa ucu 5 tur geçireceğiz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Daha sonrasında bu kısa ucu tekrar tutup yavaş yavaş çekiyoruz. Şimdi burada bir düğüm oluştu. Sağdaki ipin üzerine bir düğüm oluşturduk. Aynısını diğer taraf için de yapacağız. Kısa ucu aldık. Halka yaptık. İp gam yaptığı için de biraz tutmak tabii ki zor olabiliyor. Daha sonrasında tekrar 5 kez bu halkanın içerisinden kısa ucu geçiriyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sonra yine aynı şekilde yavaş yavaş çekiyoruz. Bir düğüm de burada oluşturduk. Şu an elimizde iki tane düğüm var. İki ipin üzerinde birer tane düğüm. Bu uçları biraz tabii ki sıkmamız lazım düğümleri. Diğerini de sıkıyorum. Yavaşça çekiyoruz. İki düğüm birbiriyle karşı karşıya geliyor. Şurada karşılaşıyor. Arkadaşlar inanın sağlam bir düğüm. Ben kullanıyorum. Defalarca ipim hep koptu avdayken. Bu şekilde ekleyip avıma devam ettim. Daha sonrasında ister değiştirin ister değiştirmeyin ipinizi ama sağlam bir düğüm oluyor. Bir 2 milimetre boşluk bırakıp arkadaşlar mesafe bırakıp ipleri kesiyoruz, kısa uçları.
Şöyle. Şimdi bu ipler kalın olduğu için düğüm çok kalın gözüküyor ama yani bu 0.6, 0.7, 0.10 iplerde bu kadar fazla kalın olmuyor. Yani yüzüklerden geçerken de öyle çok fazla hissetmiyorsunuz geçtiğini. Sadece misineyi görüyorsunuz ileride gittiğinde. Bu şekilde iplerinizi gönül rahatlığıyla bağlayabilirsiniz. Sağlam da bir düğüm. Yani aslında şu bütün olan kısmıyla şu düğümün çok fazla bir fark olduğunu ben düşünmüyorum. Gayet de sağlam. Arkadaşlar aynı bu düğümü, yani kısa yaptığımız, kısa kullanan arkadaşlar için söylüyorum. Liderini, şok liderini kısa olarak kullananlar 60-70 santim veya işte ne bileyim kamışın ucundaki halkadan geçmeyecek kadar kısa kullananlar şok lider düğümü olarak da bu düğümü kullanabilir. Yapımı kolay. Bir de bu şekilde yapalım. Bir de böyle görün. Yine 15 santim kadar falan pay bıraktım tutabilmek için. İpi halka yaptım misinin üzerinde. Bu halkayı biraz büyüttüm. Sonra halkanın içerisinden geçiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Daha sonra bu kısa ucu tutup yavaş yavaş çekiyorum. Misinanın üzerinde bir düğüm oluştu. Güzel düzgün bir düğüm. Aynı şekilde şimdi lider yaptığımız misinayı florokarbon veya artık neyden yapıyorsanız onu aldım elime. Yine halka yaptım arkadaşlar. Ve geçirmeye başlıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Misinanın kısa ucunu tutuyorum liderimizin. Yavaşça çekiyorum. İp misinanın üzerinde yine bir düğüm oluştu. Daha sonrasında çekiyorum. Bir düğüm de burada ipin üzerinde misina tarafından, yani liderimiz tarafından bir düğüm oldu. Şu an elimizde iki tane düğüm var. Şimdi lider yapacağımız misinayı ve ip misinayı çekerek iki düğümü kafa kafaya getiriyorum arkadaşlar. Yine düğümlerin kısa uçlarını çekerek düğümleri biraz daha sağlamlaştıralım.
Gayet sağlam bir düğüm. Tabi diğer lider düğümleri kadar böyle zarif bir düğüm değil ama yani uğraşmamak için yapılabilir. 2 mm falan pay bırakıp kısa uçları kesiyorum. Misinayı da aynı şekilde kestim. Sağlam ama uç tarafa takılabilecek, yani kısa mesafede lider yapan arkadaşlar için sıkıntı teşkil etmez. Tabii benim bu ipim biraz kalın. 0.30'luk da burada monofilament misina var. Siz daha ince kullandığınızda tabii bu kadar böyle kaba bir düğüm olmaz. Ama güzel bir düğüm kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Tercih edilebilir. Herkese rast gelsin arkadaşlar.